Ah, sonunda burada olduğumuza inanamıyorum. <laughs> Hadi anne, gidip karda oynayıp Shani ve Layla'yı bekleyelim. <laughs> Kızak kaymak, kayak yapmak, buz pateni ve sıcak çikolata.
Aa, um, um, um,
<laughs> Ben iyiyim.
<laughs> Aa, Polly, aa, ne konuştuğumuzu hatırlıyor musun? Karda penguen gibi yürümen gerek. Ayak parmaklarını dışarı bakarken küçük adımlar atmak böyle. Hı hı.
Bonita, ee, ne oldu? Kızlar karda sıkışıp kaldı mı? Anne, Layla ve Shani'ye hemen yardım etmemiz gerek.
İhtiyacımız olacak birkaç malzeme alıp gidelim.
Tamam.
Ah, ah. Aa, yo yo yo, bekle. Bir şey unutmadın mı?
Oh, e, doğru. Yaklaşıyor muyuz Bonita?
Aa. Aa, tamam, bekle. Yoğun kar yağışından dolayı bu bölgede çığ uyarısı vardı.
Ya bunları kullanırsak?
Ahaha, mükemmel ama çok hızlı gitme ve çukur gibi görünen zeminlerde dikkatli ol.
Shani, Layla, orada mısınız?
Buradayız.
Buraya çığ düştü. Bu devasa kardan duvarın arkasında sıkışıp kaldık.
Tamam, dayanın kızlar. Geliyoruz.
Ben hallederim anne. Eh? Geliyorum. Geri çekilin. Çok geri.
<laughs> Tamam, hazırız.
Ah. <laughs>
Teşekkürler Polly.
Annemin kar bilgisi olmadan asla yapamazdım.
Aa, şey, <laughs> teşekkür ederim tatlım ve Bonita'yı da unutma. Bizi tam zamanında buldu. <laughs> Ah, hadi sizi kulübeye götürelim.
Sıcak çikolata leziz.
Aa, evet, <laughs> bunu hak ettiniz. Peki, bugün bir şey öğrendik mi?
Hmm, kar durumunu her zaman kontrol et.
Bir dostun olmadan asla yola çıkma ya da iki.
Kalın kıyafetlerin hep yanında olsun. <laughs>
<laughs> Evet ve <laughs> sıcak çikolatanın içine her zaman fazladan marshmallow koy.
<laughs> Aa. <laughs> Aa.
Buraya bayılıyorum. Bu harika yavrularla ilgilenebiliyorum.
<laughs> Acıktın mı ufaklık?
Oo, ne kadar tatlı. <laughs>
<laughs> Hmm. Hey, harika bir fikrim var. Onları hep hatırlamak için fotoğraflar çekelim.
Harika fikir Polly. Ben makineyi kurayım.
Bu müthiş olacak. <laughs> Hmm. Hey Bella, Bay Gecko nerede?
Bilmiyorum. Belki de veteriner merkezine bakmalıyız. Hah? Galiba kameradan biraz çekiniyor.
<laughs> Tamam Bay Gecko, yerini alma zamanı. Hayvan krakerleri deyin.
<laughs> Vay canına. O kadar acıktım ki dondurma arabası sesi duyuyorum sanırım.
<laughs> Hayır, ben de duyuyorum. Gel hadi, leziz bir atıştırmalığı hak ettik. Merhaba Layla, dondurma mı satıyorsun?
Sadece dondurma değil, daha çok dondurma deneyimi.
Hmm.
İzleyin.
Vay.
İşte.
Aa. Oo.
Evet. Hey. İşte.
Vay.
Vay.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
Ah.
Vay. Bu çok eğlenceliydi. Ve şimdi iştahım daha da açıldı.
Bence artık tatlı bir atıştırmalığı hak ettik.
Bu taraftan dolmuş yiyecek sever dostlarım.
Hmm, leziz. Haklıymışsın Layla. Bu çok iyi bir deneyimdi.
Hmm, işte gereken buydu. Pro'ya da daha çok eğlenceye var mısınız?
Evet.
<laughs>